Oo, çok kritik.
Tüm bu konuştuklarımızı toparlayacak bir şekilde neden ateist olduğunu, neden bunu tercih ettiğini küçüklüğünden beri açıklaman mümkün mü ve bunun akabininde nasıl bir kanıt bekliyorsun bir bilim insanı olarak? Ne senin fikrini değiştirirdi ve bilime olan güvenin üzerine belki alternatif olarak dini bir inanca da sahip olmanı sağlardı? Bu bir mucize mi olması gerekir?
Çok basit.
Hı hı.
Çok basit. Mesela İsa'nın mucizelerinden bir tanesini birisi yapsa bugün, aa dersin, vallahi doğruymuş.
Hı hı.
Değil mi? Veya Musa gibi birisi şöyle değneğini vurup Kızıldeniz'i <laughs> falan ayırsa, bak bak abi bu oluyor demek dersin.
<laughs> Der miyiz peki?
Değil mi?
Der miydik?
Ha?
Der miydik? Mesela Copperfield'ı düşün. Yani adam şeyi özgürlük anıtını ortadan kaldırdı mesela. Der miydik bunun
Derdik. Derdik. Neden? Çünkü
neden derdin ya da?
Copperfield bunu yaptıktan sonra bunu izah edebiliyor nasıl yaptığını.
Tabii etmeseydi ama sır olarak saklasaydı.
Ha etmeseydi işte o zaman işte mucize var mıdır yok mudur hikayesine geliyor.
Hı hı. İşte evet.
Anladın? Ha, mucize yoktur.
Hı hı.
Ha birisi hakikaten mucize gösteriyorsa o zaman dersin lan bunu yapan birileri var.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Copperfield biliyorsun koca bir vagonu yok etti herif.
Neler neler ya. <laughs>
Ama bunu nasıl yaptığını da anlatıyor sonra.
Hı hı. Tabii çünkü şarlatan değil.
Yani sen şimdi seyrettin.
Adam şarlatan değil. Yani şarlatan olanları da var. Chris Magic falan filan gibi ama yani
Tabii ama mesela çok güzel bir film vardı. Neydi onun adı?
Illusionist mi?
Neydi? Çok şahane bir filmdi. Değil mi?
Prestige var, Illusionist var bir de iki tane.
Illusionist'te değil mi? Ne kadar güzel anlatıyor herif.
Evet, kesinlikle.
Değil mi? O polis müdürü çıldırıyor herif. Lan nasıl yapıyor?
Evet, evet. <laughs> Ya zaten evet.
Ve herifin notları indiriyor. <coughs> Ama yaptıkları
Şeyde diyoruz ya çok gelişmiş bir teknolojiyi sihirden ayırt etmek imkansızdır diye. Yani
yani benim ateist olmanın en önemli sebebi şuydu. Bir Tanrı'nın varlığı hakkında en küçük bir işaret göremedim.
hı hı,
Yok böyle bir şey. Ve söylenilen, yani din adına söylenilenlerin hepsinin bir açıklaması olduğunu veyahut bunların alenen yalan olduğunu görüyorsun.
hı hı,
Yani bunları gördükten sonra hala ben inanıyorum falan. İşte bazıları diyorlar ki işte efendim ben dine inanmıyorum ama bir güç var. Ben nereden biliyorsun?
hı hı.
Değil mi? Söyle bana. Yani işte bu fuzzy logic yani. Saçma.
Evet. Evet. Ama tabii yani hep aynı şeye geliyor nokta ve bu sorular. Yani tamam, bütün doğayı açıkladın, bütün doğa yasalarını keşfettin ama bu doğa yasalarının kökenini nereye bağlayacaksın? Sonsuz desen onunla ilgili bir dolu sıkıntı da var.
O sıkıntı bak, sonsuzda sıkıntı yok.
Hiç yani
Apeiron'da sıkıntı yok.
kolaya kaçmak mı ama acaba?
Apeiron kendi içinde, ha?
Kolaya kaçmak mı ama acaba?
Hayır hayır, kendi içinde tutarlı.
Çünkü sonsuz mesela fizikte hiç hoşlanmazlar sonsuzdan. Kara delikler sonsuz mu, evren sonsuz mu vesaire ama birden evrenin
Ha fizikteki bak, fizikteki başka. Yani orada da biliyorsun neydi o?
tekillikten falan.
Ha işte o da yani singularity dedim, anlamadım demektir diyor.
Singular.
Ha, tabii. Ama kainatın sonsuzluğu kendi içinde tutarlı, kainatın yaratılmış olması kendi içinde tutarsız.
Ne açıdan?
Kim yarattı?
Hı. Diyelim ki X falan.
Değil mi?
Hı hı.
Hadi cevap verdin diyelim. İyi, o yaratanı kim yarattı?
Hı hı. Evet, bu ilk nedenin.
Onu kim yarattı?
Hı hı.
Yani şimdi mesela bizim dindarlara soruyorsun, hangi dinden olursa olsun.
Hı hı.
Diyorsun ya kardeşim niye bir tanrı, ama diyor bir sebep olması lazım. İyi güzel, peki onu kim yarattı?
Hı hı.
Ama diyor onun sebebi yok.
Evet, ilk sebep.
Ulan bu ne biçim lan? <laughs> Yani değil mi?
Evet. Evet yani.
Sebebi yoksa iyi, onu aradan çıkartalım, kainatın da sebebi yok deyip rahatlayalım abi.
Evet, yani orada gene ben şeytanın avukatlığını yapmaya çalışaraktan ana noktanın şu olması, belirli sıfatlar yükleyebileceğimiz bir şey olması gerekiyor gibi gibi.
Yani değil mi?